15 kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım, vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, yere düştüm caymadım, tek başıma savaştım, hepsini yerden.
Ya. Ne izliyorsun abla ya?
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız ya.
Allah yakalandık.
Windows ekran fotoğrafın değil mi oğlum sen?
Abla gel gel.
Geliyorum. Pake beni öldürmeye çalışıyor.
Sessiz ol, sessiz.
Bahar gerek yok aşkım. Koş.
Abla Bahar abla konuşmuyor, sana ayar görüyor.
Konuşuyormuş.
Ne?
Bak konuşmuyor aynen.
Sessiz ol diyor.
Konuşuyor şimdi konuşuyor.
<laughs>
Oyun şimdi başlıyor kanks. Bu arada bak bu oyunu asla bilmiyorum.
Şu anda başladı.
Dur burayı izleyelim. Buradan sonraki bölümleri bilmiyorum.
Oyun şimdi başlıyor.
Sıçarım.
Ne haber müdür var dur. Aa Vanetta kimdi lan? Kim kurtardık lan biz?
Bilmiyorum ki.
Fabrikadan.
Kimseyi almadık yanımıza.
Araba galiba.
<laughs> Olabilir.
Araba araba.
Ha, araba doğru. Dur şimdi buradan ne haber müdür çıkacak.
Harbi mi? Aa.
Ya.
Niye üç kişiyiz burada?
Kişiyiz ya.
Ha, 3 kişiyiz.
Aa arkadan haber müdür.
Naber müdür?
Ne haber müdür der mi be? Hadi lan desin be.
Ne haber müdür? Demedi.
Demedi.
Ah be, bu kadar mıydı? Oğlum!
Oğlum.
Anam. Nasıl?
Oğlum korktum lan.
Ya bir sakin ol. Ne bu ya?
Oğlum hepimiz öldük lan. Koş koş.
Koşun amına.
Diyor.
Arkanıza bakmayın, çok yakın.
Ah! Yozgat! Yozgat!
Olgat mı? Gidiyor.
Hayır. Hayır. Oğlum bu ne lan?
Yere basın anasını satayım.
Hayır, basılı tutsanıza bir. E'ye basılı tutsanıza.
Tuttu neye?
Tutun tutun tutun.
Aa.
Basılı tutmamız gerekiyor. Koş. Aynen.
Bak Serdar ikisi de öldü ya. Biz ikimiz yaptık sadece.
Aynen. Kolay.
Ya siktirin gidin.
İş kolaylaştı.
Basılı tutmayı bile bilmiyorsunuz amına koyayım.
Evet iş kolaylaştı.
Hoş geldiniz.
Oğlum basılı tutacakmışız. Mallar. Oğlum çok iyi lan.
Mayınlar var tarlada muhtemelen.
Ne diyor? Büyük evi keşfet diyor.
Acaba o yüzden mi zıplıyoruz?
Şu karşıdaki büyük evden bahsediyor.
Ya da ben kendi kafamdan senaryo mu uydurdum?
<laughs> Hadi Serdar hadi.
O zaman eşek gibi delireceksin.
Abla ben basıyorum zaten en başta.
<laughs> Üç kabini arayarak güçlü enerji kaynağı bul.
<laughs> Hadi gari.
Büyük evi keşfet.
Hadi gari açıl gari.
Hadi hediyeler, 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 hediyeler.
Hayda bu ne?
Tamam dur oğlum, niye hepsini?
Heh. Güzel.
Ananı avradını.
O!
Ne?
Abla. <laughs>
Yerdekine baksın, ezmeyin ha sakın.
Ne bu? Ah ben ne ben Alo?
Oğlum.
Alo?
Abla.
Alo?
Gel gel.
Ne oluyor oğlum?
Abla gel gel buraya gel.
Oha bu ne?
Abla feneri tutacağız ya.
Oğlum siktir lan. <laughs>
Güzel yapmışlar ha.
Bu ne oğlum? Ben de anlamadım.
Ya işte Serdo'yu aramaya gittim.
<laughs>
Allah geri kaçın ben.
Lan!
Lan oğlum.
Çayım ya.
Oğlum.
Evet zıplıyor, zıplatma gari.
Hayır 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 hayır. Ne olur ne olur bırak.
Lan bağırma.
Alo.
Bahar abla. Ya bak. Kafanı kırar mı?
<laughs> Dur Atakan'ı da getireyim dur.
Ezilmeyelim ha. Abla ne diyorsun ne diyorsun anlaşılmıyor.
Ay gelsene. Gel Bahar gel üstüme çık.
Yok üstüme yat.
<laughs> Üstüme çık.
Ya çıkamıyorum. Üstüme mi oturdum?
Lan hadi bas lan şu düğmeye.
Üstümde twerk yapsana. Üstümde twerk yapsana. Twerk twerk.
Sese bak ama.
<laughs>
Aa girdim.
<laughs>
Ay, oyunu baga sokacaklar.
Ulan girdim.
Oyunu baga sokacaklar.
Ben küçükken twerk yapıyordum.
Ne bağırıyorsunuz lan el kadar çocuğa?
Ben aldım.
Allah. Küçül. Araba geliyor araba. Nerede gideceğiz?
Niye?
Ah siktir ben niye öldüm? Yalan lan bu.
Göklerde kartal gibiydim.
Burada bu ne oğlum?
Oğlum bilmiyorum.
Abi deliriyorum.
Abla bu sen misin?
Benim ben. Sen neredesin? Atakan nasıl getireceğiz geri? Atakan ölmedi mi?
Ataman ölmemiş mi?
Öldü ya. Araba ezdi onu gördüm ben.
Bassanıza tekrar.
Tamam basın. Basın bir basın abi.
Basıyorum şu an ben.
Ben de.
Ben de basıyorum.
Basılı tutuyorum hatta. Ya ölmemiş.
Atakan, Atakan çabuk araba geliyor.
Daha demin Mordecai Rigby'nin evini buldum ha. Tamam oyunu anladık.
İçeride lazerler var, çok güzel.
Lazerlere dokunmayacağız. Lazerlere dokunmayacağız.
Ha dışarı çıkacağız buradan.
Aa Atakan. Hayır hayır.
O ne lan?
Vur vur.
Bu ne oğlum?
Şey yapsana, ses yap.
Zombi çıktı.
Ses yap.
Yapıyorum yapıyorum yapıyorum.
Sen nereden biliyorsun?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa!
Araba geliyor.
Aa, ben saçma saçma hareketler yapma gerizekalı.
Kim öldü? Serdar öldü, Serdar. Bu ne? Ben niye yavaşladım şimdi?
Korna. Aa!
Araba geliyor.
Atakan korna bize.
Araba geliyor, araba.
Bana niye geliyorsun?
Bana ne ya? Bana mı gelsin?
Baba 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 abla.
Abi ben evde bir dilim kek yedim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Burada kendime geldim.
Bizi ezecek şimdi. Mimi?
Uf,
Dur dur girme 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 girme.
Bilmiyorum. Giremezler buraya herhalde.
Çok gerildim, çok gerildim.
Abla şimdi şuradan bir zort bulalım.
Heh.
Abla bak şurada anten var. Bak görüyor musun anteni?
Gördüm, gidelim mi?
Gelin.
Arkamdalar. Arkam.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Oo iyi canavarı öldürdü lan.
Aha.
Biz.
Çizgi film.
Aa, öpüşüyorlar lan.
Casper.
Dua
Diyor ki.
Dua ederken hareket etme.
ederken hareket etme diyor.
Aynen.
Nasıl yani?
Aa. Tam bire basın diyor. TV'nin dediğini yapın diyor. Dua etme bu mu?
Evet. Heh.
Hareket etmeyin ha.
Ekran hareket ediyor, biz etmiyorsunuz.
Dedi.
Nereden anlasam? <laughs>
Elektroşoku ver kardeşim şuna.
Verdim verdim verdim. Bak ölecek izle.
Ya buna da
Ölmedi ama
Ha, taklaya gelecek.
ölmezsin ya. Buna da.
yakın bir şey.
Gidemiyoruz.
Taklaya gelecek. Ananın!
Abi ya kalktı bu. Ver tekrar şoku.
Kaçın abi kaçın.
Açılmıyor.
Aa, aa.
O, ayıp.
Ne yapıyorsun?
Jeneratör aldım.
Ha, Vanetta bizi kurtarmış. Allah razı olsun kardeşim.
My God, is that the heart of that thing in your hand? We could use it to get
Ne oluyor lan?
Bendeki şu jeneratör.
all out of here. But first, we need to charge it.
Ha, bunu lan dönme bana.
That's it. I have an idea. Push me up to the roof.
Tamam gelin çatıya itin şunu.
My friends and I are heading to the roof, so we're going to sit.
Lan o içme içme.
Hey, you two robots, grab those instruments over there.
<laughs> Aşağı düşürüyor mu?
Well, let's make some music, baby.
Herhalde.
Ama ben gitmem.
To the strange black creatures, this song is a gift from me and my new friends.
Aha. Hadi dans.
And also this thing.
Ben twerk yapacağım, oyalayacağım onları.
Şişe fırlatın la kafalarına. Kafalarına şişe ver.
Ben oyalayacağım.
Up in octave. So.
Hadi hep beraber. Kaldır elleri. Oğlum çok iyi lan şarkı. Hadi hep beraber. Daha dün annemizin kollarında yaşarken çiçekli bahçemizin.
Güzel yapmışlar ya. Allah kahretsin.
<laughs> Hadi gel. Hoş geldin Samet. Aa, sağ olasın.
Aa, deniz düştü.
Bizi denize attılar. Çok güzel. İyi oynadık aslında patron. Ne olacak yani? Konserimiz bence güzeldi.
O Van Gölü mü orası da? <laughs>
Bence Van Gölü evet.
Aha.
Bak bu da Van Gölü canavarı.
Van Gölü canavarı.
Van Gölü canavarı.
Van Gölü canavarı.
Nasıl oluyor?
Yozgat'taymış.
Bu Van Gölü canavarı.
Elin yumruğunu yemeyen kendinkini bazuka sanarmış. Ya bak şimdi belanı sikeceğim. Kalk git belanı benden bulma ha. Aa bak <laughs> sikeceğim ben bunu gerçekten. Ya bak oğlum bu ne yapmış? La bu. <laughs> Allah. Oğlum! Elin yumruğunu yemeyen kendinkini bazuka sanarmış. Biz biraz daha birbirimizi döveceğiz yayın kapandıktan sonra. Bu kartopu kimin? <gasps> Gitti lan.
Ya kart topumu
Allah baga soktum, uçtu
Onun
mu?
gitti.
avradını.
Oğlum ay oldu lan.